Arkadaşlar, bugün F NAF hikayesi birinci bölümü hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hikayeye geçelim. Yes, bugün en güzel günüm. Aynı zamanda ölüm günü. Oğlum, bu niye maskesi yok lan? Çocuklar buraya gelin, size şeker vereceğim. Aa, bir tane de Spring Bonnie. Hadi arkadaşlar oraya gidelim. Hayır. Aa, bırak lan beni. Ya.
Ulan çocuk ne yapıyorsun?
Ha.
Git lan buradan.
Hayır, saklanmam lazım. Hayır, onları kurtarmam lazımdı.
Git lan buradan.
Aa! Hayır, arkadaşlarımı kurtarmam lazım. Ha.
Oo.
Arkadaşlar yardım edin. Yardım edin lan, ben ölmedim. Şimdi o sırada ebeveynler. Bir dakika ya. Benim çocuğum nerede? Aa, benim de çocuğum yok.
Oğlum siz karı koca değil misiniz?
<laughs> Çocuklarımız nerede? Polis aramalıyız. İşte polis gel yolda.
Şimdi bu polis gel- gelince hepsi oluyor.
Arkadaşlar bizi buradan çıkarmam lazım. Yardım et Frit. Frit yardım et. Koş Frit'i.
Gel lan buraya. Oğlum siz ben başıma bela mı olacaksınız?
Arkadaşlar ben kapıyı açmaya gidiyorum. Keşke kapıyı açsın.
Hepsi ölüyor. Kapıyı açmaya çalışın.
Yani yardım edin.
Oğlum Henry nerede lan?
Hayır. Hayır.
Ha.
Ama video açık değil.
Açık. Ha. Çocuklar nerede? Şu odada efendim. Çocuklarımı verin lan. Oğlum dilim döndü. Ay. Hayır, bizi kurtarın. Hayır.
Buradan, buradan kaçmam lazım.
Zin hanımefendi, gidiyoruz hemen. Ee, düt. O sahne olmadı. O sahne olmadı. Çekilin lan animatronikler.
Dayı ne oluyor? Oğlum kapıyı açsana. Burada hiçbir şey yok ki oğlum.
Ha? Olay yerinde böyle bir bıçak buldum. Kanlı. Mutfak bıçağı olamaz. Nasıl? Yoksa? Ama odada bundan başka hiçbir şey yok. Bir de sadece masa var. O da temiz.
Temiz değil lan kanlı.
Yani kanlı.
Öyle lan kapını. FNAF bir başlar. Oğlum biz gerçekten öldük ve geri yaşıyoruz ha. Neyse ben gidiyorum şu güvenliği öldürmeye. Her gün yeni bir güvenlik geliyor zaten. Hepsini de öldürüyoruz.
Zekiyiz çünkü. Bu güvenlik Michael. Hayır. Şimdi onun anasını ağlatacağım belki.
Zaten Michael mor olur.
Dur şu yandan geçeyim de.
Oğlum bu ne, ne hızlı geliyor abi? Abi durun.
Bonnie çok hızlı. Bir dakika, kameralarda görünmüyor. Kameralarda nasıl görünmüyor? Aha salak. Burada kamera var ama görünmüyorum. Çünkü uzaktayım. Ay. Aa. Işığı yakışı. Lan Bonnie. Bir dakika. Bonnie kapat. Hayır.
Bu elektriğimi de çok harcamalıyım. Gitti mi bu? Yeni geldim ama elektriğim de yüz. Olsun, yine çok harcamamam lazım. Başlatırım.
Çocuk çocuk öldürdüm.
Arkadaşlar
Hadi gel biraz konuşalım, eğlenelim ya.
takılalım. Saat daha on iki yani. Foxy nasılsın?
yirmi kat şuna yaz.
Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Gelsenize canlanın oğlum biraz. Ben kalp kekimi, kekimi alıp geliyorum. Söyleyemedim.
I just wanna see. Oğlum niye kasıyor oğlum bu kadar?
Siz de geliyor musunuz arkadaşlar? Ses yok. Konuşsanıza ya. Neyse. Allah. Evet, bu nasıl oldu diye soracaksınız. Şimdi izleyeceksiniz. Başlattım. <laughs> Çok komiksiniz ya. Ee, başka ne yapıyorsunuz ya? Yeni geldik de buraya geçsek mi acaba?
Neyse ben Chica'yla oturup biraz ee, şey içeceğim.
Sohbet. Sohbet.
Neydi onun adı?
Ne?
Neyse anladınız siz.
Ne?
Ee, benzin. Benzin içeceğim. O benzin mi? En sevdiğim. İnsan kan da içebiliriz. Neyse hadi gel biz top oynayalım. Ya da başka bir şey yaparım.
Tamam, ben çok seveyim ben.
Ha şimdi gel ayarlayak hadi. Ayarlasan güzel ayarlasan ben hiç bu ayarlamam.
Uzun bir zaman sonra. Ha ha ha. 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 Ya.
Oğlum öl, oğlum yapamadım ya. Ayağım kırıldı ya.
Ya. Ben bunu böyle daha güzel yapıyorum. Hı. Ya. Ah. Ha. Ne, ne güzel eğlendik ya, değil mi?
Şimdi o eski dostlarımı parçalama vakti geldi.
Oğlum dur, zaten bunun içinden geçebiliyorum. Hı hı.
Haha. Haha Freddy çok komiksin ya. Sen de çok komiksin.
Tabii ki de öyle. Kapıyı açın la.
Ha? O ses de ne?
Bu ses bana sandık geldi ama. Beni hatırladınız mı?
Oo. Oo. Hayır. Şerefsiz. Ananı.
Geriye sor.
Ha ha ha.
İkisi gitti, ikisi kaldı.
Ya da üç mü demeliydim? <laughs> Chica arkanda.
Topu da iyi ki bu diye koymuşlar. Gerizekalılar.
Hayır Chica. Evet. Kolum koptu ama olsun.
Zaten ben I was comeback diyorum her zaman.
Anne. Uç çekiç uç. Beni oraya götür. Uç uç uç.
Vakti geldi evlat.
Ne? Ne oluyor? Senin burada ne işin var?
Kapat, bağırma.
Yok. Arkadaşlar gece oldu. Dışarı çıkabiliriz. Aga be. O zamandan beri o top burada hala. Haha. Burada da burası küçük ama en azından oynayabiliyoruz. Hey.
Alo.
Hey gelsenize. Şey akşam mı yoksa gündüz mü? Şu an akşam. Tamam. Mangle'ı uyandırayım ben. Mangle. Mangle. Uyan. Hı? Akşam oldu mu? Oldu oldu. Hadi uyan. Tamam hadi gelin.
Şurada bir oyun var. Ben oraya gideceğim ha. Vay canına, bu oyun çok güzelmiş. Şimdi güçleri kullanarak sana saldıracağım. Springtrap.
I always come back.
Yeah. Bana bir şey olmaz. Sadece kablom koptu. Zaten kopmuştu. Aa! Yeah. Hmm. Yeah. Son gücümle. Aa, berabere. Şimdi oyun berabere bitti ya. Tüh. Neyse. Siz geldiniz mi ya? Yok, hala daha hazırlanıyoruz. Oğlum siz de bir çekilsenize ya. Üf, tamam be, çekilecek. O ses neydi oğlum?
Bu mavi hiç gözüm tutmadı ha.
Şöyle bir vuracağım götünden. Ne dedin?
Hiçbir şey demedim.
Ya çekilin. Tövbe lan an. Cupcake. Seni. Oha! Elime aldım. Tuttum. İki elime demesin. Anne, anne yanlış şey aldım. Ananı.
Bu ne bileyim yaşlı kafalarına kafalarına vurabildim.
Aa. Oğlum ya. Arkadaşlar cupcake'i alıp geldim. Daha doğrusu bu yani güzel zor aldım da. Golden Freddy gel gidelim.
Ben gitme, ben gelmiyorum. Kalacağım.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Tamam. Ne zaman istersen gel. Isırayım mı? Isırayım mı? Senin tutumda bir şey var ya. Aa! Ya nereden görün ya? Ben görürüm oğlum. <laughs> Eğleniyor musunuz bakalım? Evet.
Hadi şu mekana bir girelim bakalım.
Ya şimdi de gelmesin ya.
Haklısın, çok haklısın.
William Afton gelmiyor, konu değişti.
Hı, eğleniyor musunuz bakalım? Evet, hem de çok. Sab sabah olur.
Toy Bonnie nerede ya? Bilmem.
Oradadır.
Buradaki herkes şu anda uyuyor. Bu da. Uyu. Şimdi sana elektrik verelim.
Aa!
Bunu görün. Ne yapıyorsun lan sen? Bonnie bu sene elektriklendirdi.
Ee, bir saniye. Lan.
Oğlum. Sen kulağının başını yolarım lan.
Şöyle siz misin oğlum sen?
E yine geldin diye götün başım mı kalktı lan?
Arkadaşlar durun, saat altı oldu zaten. Şimdi akşam olacak. Daha doğrusu akşam saat on bir, on iki olacak. Durun lan, durun, ne yapıyorsunuz? Gece oldu.
Gece oldu bunlar. Bu, bu ses ne ya? Geldi mi William?
Diğer bölümde. Tamam, diğer gün. Ne oluyor burada? Bilmiyorum ki. Arkada bir şeyler oluyor, git bak.